Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, tarlamıza kabaklarımızı ekmiştik. Ekmiş olduğumuz kabaklarımızın artık teveklerinden kulplarının koparılma vakti geldi. Bugün tarlamızdaki kabaklarımızın tek tek kulplarını teveklerinden ayıracağız. Bu işlemleri yaparken ufak tefek dikkat edeceğimiz noktalar var. Onları da sizlere kulplarını koparırken aktaracağım. Kabaklarımızın şimdi tek tek kulplarından koparılma işlemini yapacağız. Bunu yaparken dikkat edeceğimiz en önemli husus, kesinlikle kabaklarımızın direkt uçlarından koparmıyoruz. Şayet uçlarından koparacak olursak kabaklarımız çürüme ihtimali yüksek. Bu yüzden biraz mesafe bırakıp oradan kabaklarımızın kulplarını kıracağız. Şimdi uygulama olaraktan da göstereyim size kulplarını nasıl kırdığımızı. Ayağımızla hemen şu noktadan basıp kırıyoruz. Bir nevi koparıyoruz. Aynı işlemleri diğer kabaklarımızda da yapacağız. Direkt kulplarını ayağımızla koparıyoruz. Yani kırıyoruz. Bu işlemi tarlamızdaki bütün kabaklarımızda yapacağız. Şayet kabaklarımızın demiş olduğumuz gibi bu kulp noktasından kıracak, koparacak olursak kabaklarımız çürüyor. Bu yüzden bu mesafe kabaklarımızın kulplarında bırakılmakta. Bu şekilde kabaklarımızın kulplarını kırıyoruz ve yaklaşık bir 10 gün kadar bu şekilde tarlamızda bekleyecekler. Kulplarından kırdıktan sonra kabaklarımızın içi geçecek ve içerisinin alınması daha kolay olacak. Şimdi tarlamızdaki diğer kabaklarımızın da kulplarını tek tek kırmaya başlayalım.
Kabaklarımızın kulplarını kırdıktan sonra yapacağımız bir diğer işlem var şimdi. Bu kırmış olduğumuz kabaklarımızı bir araya toplayacağız. Şimdi toplama işlemine geçelim. Bu şekilde kabaklarımızı bir araya topluyoruz ve yaklaşık 10 gün civarında burada olduğu yerde böyle bekleyecekler. Bugün sizlere tarlamızdaki kabaklarımızın kulplarının kırılma, bir araya toplanma işlemlerini gösterdik. Böylelikle bir paylaşımımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Paylaşımım hakkında veya paylaşım dışında aklınıza takılan sorular olursa paylaşım altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.